Haskızılören Doğa Sistemleri Antalya iline 80 kilometre, Serik ilçesine 70 kilometre uzaklıkta olup Isparta ve Burdur sınırında yer almaktadır. Akdeniz iklimi yaz sıcaklığı güneş ışınlarının düşme açısına, kuraklık ise alçalıcı hava hareketlerine bağlıdır. En sıcak ay ortalaması 34-45 derece. En soğuk ay ortalaması 8-10 derecedir. Yıllık sıcaklık ortalaması 18 derecedir. Yüksek rakımlarda kar yağışı ve don olayı çok az görülür. En fazla yağış kışın, en az yağış yazın düşer. Kışın görülen yağışlar cephesel kökenlidir. Cephesel yağışlar en fazla bu iklimde görülür. Bu sahalarda yıllık yağış miktarı yükseltiye göre değişir. Ortalama 400-600 mm arasındadır. Yağış rejimi düzensizdir. Bitki örtüsü kızılçam ormanlarıdır. Makiler bu ormanların tahribiyle oluşmuştur. Maki yaz kuraklığına dayanabilen mersin, defne, koca yemiş, zeytin, zakkum, keçi boynuzu gibi kısa bodur ağaçlardan meydana gelen bir bitki topluluğudur. Akdeniz iklimi esas karakterini Akdeniz bölgesinde, Torosların denize bakan yamaçlarında 800-1000 metre yüksekliğe kadar olan alanlarda gösterir. Daha yüksek alanlarda ise Akdeniz dağ iklimi görülür. Kıyı boyunca kuzeye gidildikçe karakterinde değişiklik görülmekle birlikte kıyılar ve içeriye doğru uzanan grabenler boyunca görülür.
İlk ismi Haslar olarak bilinen köy daha sonra Hasören, Hasdümen, Haspınar olmak üzere üçe ayrılmıştır. Hasören olarak isim verilmesinin sebebi ise adından da anlaşılacağı gibi köyde çok eski tarihlere dayanan tarihi kalıntıların olmasıdır. Daha sonra dağların kızıllığından esinlenerek kızıl eki getirilmiş ve Haskızılören ismini almıştır. Tarih hakkında daha detaylı bilgi bulunmamaktadır. Yol boyunca sedir, kızılçam, ladin, karaçam, tipik toroslar bitki toplulukları ile bazı endemik bitkiler mevcut olup 1800 metreden 600 metreye inildiğinde parkurun başlangıcında su bulunabilmektedir. Ancak buraya gidecek katılımcıların veya gezginlerin kendilerine yeteri kadar su almaları gerekmektedir. Haskızılören köyünde ve çevre yerleşkesinde doğa ile bütünleşik olarak insanlar gayet misafirperver, muhteşem doğası kadar Haskızılören'in insanı da geniş bir kültür birikimine sahiptir. Düğün, mevlüt veya misafir ağırlarken öncelikli olarak et yemeklerine yer verilir. Yemeklerde daha çok keçi eti kullanılmaktadır. Bunun yanında keşkek adı verilen buğdaydan yapılan yemek de vazgeçilmezler arasındadır. Yemeklerin yanında kömbe adı verilen ekmek servisi yapılır. Arabaşı ve tarhana çorbası mutlaka sofralarda bulunur. Tatlılarda ise sarı burma meşhur bir yemek çeşididir.